Şeflerden Dilara'ya kan donduran soru geldi. Bunu gerçekten yapmış olabilir mi? Ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Dilara gerçekten bilerek mi elendi? Ve şefler neden onu bu kadar sıkıştırdı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki altın ceketi giyemeyen, ilk dörde kalamayan isimlerden birisi de Dilara. Arkadaşım sence Dilara altın ceket giymeyi hak etmiş miydi? Yoksa elenmesi hakkaniyetli mi oldu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Dilara'nın vedası gerçekten biraz üzücü oldu. Çünkü tek kadın yarışmacıydı. Ve sürekli olarak her katıldığı sene sona kadar zorluyor. Lakin bir türlü ya son dörde kalamıyor ya da kupayı alamıyordu. İşte bu yüzden şefler de onun ne kadar başarılı, ne kadar güçlü ve yurt dışlarında da bir sürü kere çalışmış ve her yemeği bildiği için bu sefer yapamayışını biraz şaibeli buldular. Çünkü verilen yemekler o kadar da zor değildi. Lakin Dilara hepsinde çok büyük hatalar yapınca özellikle de Mehmet Şef, şimdi gerçekten bu yemeği yapamadın mı? Buna inanalım mı? Bu yemeği yapamadın mı yoksa yapmadın mı? Tarzında sorular herkesin aklına bir soru işareti oluşturdu. Acaba Dilara MasterChef'i bilerek mi bıraktı? Herkes bu soruyu sormaya başladı. Arkadaşım sence böyle bir şey olabilir mi? MasterChef'ten Dilara bilerek mi yenilmiş olabilir mi? Yoksa yenilince kendisine bir oyun mu çıkarttı? Ben bilerek yenildim gibisinden. Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.